Ruşen Hanım'ın bir süre şehir dışında olması gerekiyormuş.
İşi bırakmanın kibarcası yani.
Hayır, öyle bir şey söylemedi.
Tuhaflık bizde zaten. Hasretin dilini adam et dedik. Kaf Dağı'nın ardından taş getir deseydik daha iyiydi.
Bak bu Kaf Dağı benzetmesi tam yerinde oldu ha.
Ay çocuklar, beni dinlemiyorsunuz galiba siz. İşi bırakacağını söylemedi.
Neden kabul etmiyorsun? Kadın pes etti. Gitmeden önce seninle açıkça konuştuğuna eminim.
Evet, benimle konuştuğu doğru. Ama dersi bırakacağını söylemedi.
Asıl benimle konuşmalıydı işi bırakmadan önce.
Nesrin, açılışa geliyorsun değil mi?
Ay, tabii gelirim Levent'ciğim, seni yalnız bırakır mıyım?
İyi günler. Nasılsınız? Levent, Murat, Nesrin, size eşlik etmemin sakıncası var mı acaba?
Aa, tabii ki yok Hasretciğim. Buyur lütfen. Sayma Hanım, bir çay daha rica edebilir miyiz?
Açık rica edeceğim. Neticede hepimiz kadınlarımızın sosyal hayatta layıkıyla yer almalarını hak ve hukuk zemini yanı sıra kalben de desteklemiyor muyuz?
İşte bu. Yani Ruşen Hanım bırakması için bir neden yok. Yani elbette destekliyoruz.
Belki ama bir diplomata uygun sözleri bir çiçekçi kızın ağzından duymayı beklemiyoruz.
İster çiçekçi, ister diplomat. Her halükarda hakikat.
Efendim, ben bu edep ve terbiye sahibi küçük hanımı açılışa davet etmek isterim. Muhakkak geliniz.
Hayır, olmaz. Gelmiyor.
Neden? Kendisini idare edecek kadar dil dönüyor. Hepimiz duyduk.
Kendisini idare etmesini istemiyorum.
Mükemmel olmasını istiyorsan biraz acele etmen lazım. Çünkü açılış hafta sonu.
O zaman ısrar etmenin manası yok.
Açık konuşun be. Geliyoruz mu, gelmiyoruz mu? Aa! Geliyor muyum acaba? Neden ama? Ha? Neden?
Hazır değilsin.
Hazırım. Ay! Hazırım. Bugün hava tam tahmin ettiğim gibi havadaki pembe bulutlar harika bir esinti olacağının habercisi.
Olmayacağı belli. Bana biraz rahat ver.
Sen de izin ver. Hemen kestirip atıyorsun. Bir dur, bir düşün. Bak ne diyorum? Her halükarda hakikat.
Siz de onu destekliyorsunuz belli ki.
Bence denemeye değer.
Söz konusu Hasret olunca iki kez düşünün derim.
Haklısın. Senin yerinde olsam ben de kuşku duyardım. Haklısın, daha işin çok başındayım. Ama bana öğrendiklerimi gösterme fırsatı vermezsen nasıl...
Bunlar senin sözlerin değil. Sen böyle söylemezsin.
Tamam, şöyle anlatayım o zaman. Ben sana hakkını teslim ediyorum. Anlaştık mı bu konuda? Bak haklısın. Çünkü bir şey bilmek var, o şeyi öğrenmek var. Hah. Mesela ben dikeni gülün sapından ayırmayı bilmeyen adamın eline gülü vermem. Hayatta. Çünkü çiçeği mahvedeceğini bilirim. Önce görecek, beni izleyecek, dikkat edecek. Ha, bak böyle. Gülün neresinden tutacağını, dikeni sapın neresinden nasıl ayıracağını hepsini izleyecek. Buraya kadar tamam mı? Ha, şimdi sıra onda. Eline çiçeği almadan öğrenip öğrenmediğini nasıl anlayacağız? Ha? Mort edebilir işi. Ama deneyecek. Değil mi?
Peki.
Peki. Tamam mı yani?
Tamam.
Aman be! Çanak çömlek patladı işte. Teşekkür ederim.